Gaz ve şişkinlik en önemli sindirim problemlerinden birisidir. Aslında ikisi birbirine benzer terimlerdir ama birbirinden farklıdır. Sindirim sisteminde normalde 200 veya 300 cc kadar gaz devamlı bulunur. Midede bulunur, bir miktar ince bağırsaklarda bulunur. Bu yutulmadan dolayı da olabilir veya ince bağırsak ve midedeki kimyasal olaylardan dolayı da olabilir. Ama bir de bazı hastalıklar vardır. Çölyak hastalığı gibi, buğday proteinine karşı intolerans, laktoz intoleransı, yani süt içememe, süt şekerini parçalayamama durumu vardır enzim eksikliğinden dolayı. Bu durumda gıdalar emilemez, ince bağırsağa geçer. Kalın bağırsağa geldiğinde de oradaki 1,5 kilogram bakteri tarafından bunlar sindirilir ama bakteri sindirimi farklıdır. Bizim sindirimimiz gibi değildir. Bakteri sindirdiği zaman gaz çıkar ortaya. Şiddetli bir gaz çıkar ve sonrasında ishal de olur. Sonuçta eğer ki sindirim problemimiz varsa ve biz sindiremiyorsak bakteriyel sindirim şiddetli gaz oluşumuna neden oluyor. Bu tabii ki sadece çölyak hastalığında veya laktoz intoleransında değil, bazı sindirim bozukluklarında olabiliyor. Ülseratif kolit dediğimiz hastalıkta, Crohn denen yine bağırsak hastalığında da gaz veya şişkinlik problemleri olabiliyor. Ama burada algılama problemi daha fazla. Yani az bir gazı çok miktarda algılama olayı da var bağırsak duvarındaki inflamasyon ve iltihaptan dolayı. Fakat bazen her şeyi araştırırız. Mideyi araştırırız, bağırsakları araştırırız. Yine sindirim yetersizliği durumunda pankreas hasta olabilir ve pankreas yeterince enzim üretemeyince sindirim olmaz ve gaz olur. Yeterince safra olmayınca şişkinlik ve gaz olur. İnce bağırsak duvar hastalığında olur bu. Bazen de bağırsak tıkanıklıklarında şiddetli gaz olur. Fakat bir grup hasta vardır ki araştırırız, her şeyi araştırırız ama sebebini bulamayız. Buna psikojenik bağırsak hastalığı ya da huzursuz bağırsak sendromu deriz biz. Bir de psikojenik gaz hastalığı vardır, hazımsızlık hastalığı da vardır. Bunlar birbirlerinden ufak tefek farkı olan psikolojik hastalıklardır. Eğer ki kişide huzursuz bağırsak sendromu var ise bu durumda karında ağrı vardır. Dışkılama sıklığında değişiklik vardır. Dışkının kıvamında farklılık vardır. Ve aynı zamanda büyük tuvalete çıkmakla veya gaz çıkarmakla kişi rahatlar. Fakat yine bir de psikojenik olarak gaz olduğunu düşündüren fonksiyonel hastalıklarımız da vardır. Fonksiyonel hazımsızlık. Bunda da aynı sorun vardır. Aslında buradaki sorun bu iki hastalıkta algılama bozukluğudur. Sindirim sistemindeki gazı ölçeriz biz. Eğer ki gerçekten laktoz intoleransı gibi bir çölyak hastalığı gibi veya bağırsak duvar hastalıkları gibi bir hastalık yoksa genelde psikojenik olanlarda gaz aynıdır.
Ama hastanın algılaması farklıdır. Normalde bağırsak duvarında algaçlar vardır, sensörler vardır ve bunlar 5 şiddetindeki gazı algılar. Ama böyle titiz, dikkatli, itinalı, kafasına birçok şeyi takan kişilerde bu alıcıların eşiği düşmüştür artık. 5 değil 1 şiddetindeki gazı algılar ve beyne sinyal olarak gönderir. Gazım var, ağrım var diye. Ve kişi gerçekten önemli bir ağrı hisseder, rahatsızlık hisseder. Ama gazını ölçersiniz. Aslında gaz miktarı aynıdır. Ama bu kişilerde çoğu zaman diyafragma dediğimiz akciğerle göğüs boşluğu ile karın boşluğunu ayıran özel bir zar vardır. O aşağıya iner. Kişi yüzeyel nefes alır, hafif hafif alır, bir sıkıntı işaretidir ve aynı zamanda diyafragma aşağı indiği için karın öne çıkacaktır. Bu sefer bel çevresini ölçtüğünüzde de karın çevresi, bel çevresi artmış gibi gözükür. Halbuki bu yalancı bir artıştır. Diyafragma denen zar aşağı indiği içindir. Bazen de bu hasta grubunda az miktarda psikolojik de olsa gaz miktarında artış vardır. Ve biz de bu hastaların tedavisinde bu alıcıları düzeltmeye çalışırız. Araştırdık, her türlü organik hastalık yok. O zaman psikojenik bir hastalık var. Alıcılar bozuk, sensörler bozuk. O sensörlerin 0 veya 1 şiddetindeki gazı değil de 4-5 şiddetindeki gazı algılamasını sağlayacak bazı ilaçlarımız var. Onları kullanırız. Olmazsa psikojenik yapısını daha da iyiye getirecek olan bazı grup ilaçlarımız vardır ki %60 oranında biz bunları kullanırız ve bunlar da oldukça etkilidir ve kişinin şikayeti sonlanmış olur bu şekilde bir tedaviyle.